Yıllar nasıl geçiyor anlaşılmaz. Bazen hatırlamak ve hatırlatmak önemlidir. Kendi tarihimizi takip ederken zorlanabiliyoruz. Ne de olsa geçen yıllar her yılı daha değerli kılıyor. Sonsuzluğu herkes ister. Ancak unutulmaz olmak en zoru. Atıldı temeller 1481'de. Dile kolay, 10 yıllar, 100 yıllar, tam 543 yıl boyunca. Yön veren, öncülük eden, ilkleri gerçekleştiren, kardeşliği anlatan, batıya açılan pencere. İşte bir diğer temel ise tam 156 yıl önce atıldı ve 1868 yılından bu yana sayısız bilim insanı, sanatçı ve lider yetiştiren mektebimiz, Türkiye'nin geleceğini şekillendiren bir çınar olmuştur. Onu anlatırken ne yılları ne de değerlerini say say bitiremeyiz. En kısa yoldan şöyle denir herhalde. İyi ki mektepliyiz. Mektebimizin 156. Yılı kutlu olsun. Mektebi Sultani.